Efendim herkese merhabalar. Bugün sizlere evlerimizde doğal ve organik bir şekilde incir reçeli nasıl yapılır ve nasıl saklanılır, aylarca şekerlenmeden ve aynı günkü tazeliğini nasıl koruyaraktan incir reçeli yapılır, bunun tarifini vereceğiz. Eğer hazırsanız buyurun, fazla zaman kaybetmeyelim, tarifimize geçelim. Arkadaşlar, toplamış ve almış olduğumuz incirlerimizi güzel bir şekilde yıkadıktan sonra eğer sert bölümleri varsa istemediğiniz kabuklarını soymakta özgürsünüz. Bizler soyduk, çok güzel randıman aldık. Sizlere de tavsiye ederiz. Bakın gördüğünüz gibi incirlerimizi 4'e 5'e bölerekten çok aşırı büyük de değil küçük de olmayacak şekilde bunları bölme işlemini yavaş yavaş gerçekleştiriyoruz. Sizlerden ricam, kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zillerini açık tutarsanız farklı ve lezzetli tarifler attığımız zaman haberdar olmuş olursunuz. Kanalımızda her türlü ana yemekten tatlıya, tuzluya varıncaya kadar aramak istediğiniz her şey mevcuttur. Buradaki püf noktalardan bir tanesi incir reçelinin üzerine dilerseniz biz 4 bardak toz şeker ilave ettik. Eğer zamanınız varsa 4 saat bekletirseniz daha güzel bir randıman alırsınız. Eğer vaktiniz yoksa da aynı zaman tüneli içerisinde bunları bu işleme aniden başlayabilirsiniz. Şekerimizi üzerine ilave ettikten sonra belli bir zaman aralığında bekledikten sonra ocağımızın üzerine tenceremizi yerleştirip üzerine 2 su bardağı su ilave ettikten sonra bir kaşık yardımıyla kontrollü bir şekilde hafiften karıştırmamız gerekiyor. Hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız kafanıza takılan tüm soruları yorumlar kısmında yazarsanız bizler sizlere her türlü cevabı vermek için yazacağızdır. Hızlandırmadan izlerseniz püf noktalarını kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Bakın bu da ikinci bardağımız olaraktan üstüne ilave ettik. 2 su bardağı su yeterli olacaktır. Fazla su kullanmayınız. Bizler burada kullanmış olduğumuz incir miktarı 1,5 kilo arkadaşlar. Yarım çay kaşığı limon tuzu ilave ederseniz yeterli olacaktır. 1 yemek kaşığı tereyağı içerisine ilave ediyoruz. Hem parlak göstermesi için hem de yumuşak olması babında tereyağı çok güzel bir fayda veriyor. Toplamda 45 dakika boyunca orta ateşte kaynattık arkadaşlar. 40 dakika kaynadıktan sonra böyle bir kaşık yardımıyla bir tabağın içerisine katıp soğumasını bekleyin. Soğuma işlemi gerçekleşinceye kadar da diğer tenceremizin altını en kısık olacak kıvama getirdikten sonra bu işleme devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın bu işlemi yakaladıktan sonra reçeliniz tam kıvamında, tam ayarında olacaktır.
Böylece soğuduktan sonra dilediğiniz kavanozlara yerleştirip kapaklarını güzel bir şekilde kapattıktan sonra gönül rahatlığıyla sofralarınızda incir reçelinizi tüketebilirsiniz. Emin olun aylarca kesinlikle şekerleme ve bozulma olmadan saklayaraktan ağız tadıyla yiyebileceğiniz bir organik reçel oldu arkadaşlar. Bizler yaptık. Çok beğendik. Her daim bu tarif üzerine yapıyoruz. Sizler de yaptığınız zaman kesinlikle pişman olmayacağınız bir tarif arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorumlar kısmında yazarsanız seviniriz. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.